Tüpraş Kırıkkale Rafinerisi tanker dolum ünitesinde bir yıldır saha operatörü olarak görev yapmaktayım. Şirketler tarafından yönlendirilen tankerlerin talepleri doğrultusunda A D R kontrolleriyle ürün dolumunu kontrollü bir şekilde sağlıyoruz. Kimya bölümüne ilgili olduğum için rafineri ve petrokimya okudum ve bölümün beni bu mesleğe yönlendirdiğini düşünüyorum. Erkek egemen bir sektörde çalışmak zor gibi görünebilir. Ancak bu önyargıyı yıkmak beni güçlü hissettiriyor.
Rafineride kadın işi, erkek işi gibi bir ayrım bulunmamaktadır. Sahada görev yapan her operatör arkadaşımız operasyonlarımızı eksiksiz şekilde yerine getirebilmek için eğitimlerini tamamlamakta ve görev almaktadırlar.
Tüpraş Kırıkkale Rafinerisi dolum ünitesinde saha operatörü olarak bir yıldır görev yapmaktayım. Tankerlerin A D R kontrolleri ve iş sağlığı güvenliği prosedürleri ile birlikte kontrollü bir biçimde dolumlarını ve tahliyelerini yapıyoruz. Asfalt tankeri dolumu yaptığımız sırada arkadaşlarım ile beraber asfalt tankerinin kaynamaya başladığını fark ettik ve hemen dolumu durdurarak tankeri emniyetli bir alana çektirdik. Gerekli tedbirleri aldık ve taşmasını engelledik. İlk defa yaşadığım için çok heyecanlanmıştım ve bu benim için bir deneyim oldu.
Tüpraş Kırıkkale Rafinerisi tanker dolum ünitesinde saha operatörü olarak bir senedir görev yapmaktayım. İlk kadın saha operatörü olarak çalışıyorum. İlk kadın baş operatör olabilmeyi hedefliyorum.
Kalıplaşmış bazı düşünceleri değiştirdiğimizi düşünüyorum. Bu başarının keyfi paha biçilemez.
Rafinerimizin laboratuvar, teknik emniyet gibi birimlerinde sadece gündüz vardiyalarında çalışan kadın saha çalışma arkadaşlarımız geçmişten beri vardı. Ancak vardiyalı düzende göreve başlayan yeni kadın çalışanlarımız bizim için bir ilk. Sektörümüzün cinsiyetten bağımsız kadın ve erkek her türlü işi birlikte yapabileceğini bize göstermesi açısından son derece önemli buluyorum. Cinsiyet ayrımcılığını ortadan kaldıran bir yapı kurduğumuz için çalışma süresi, eğitim, eşit ücret, terfi ve karar mekanizmalarına katılım gibi alanlarda liyakatı korumak bizim için çok önemli. Bu nedenle özel bir iş dağılımı yapmadık. En büyük dileğimiz ileride kadın baş operatörlerimizi aramızda görebilmek.